Afakan'ın reklam işi gerçek değil mi? Ha?
Ben de hiç inanmak istemiyorum ama ne yazık ki gerçek galiba.
Ah, ünlü bir kardeşim olacak. Çok güzel. Aa! Afakan?
Afakan.
Panik yapacak bir şey yok. Solaryumda uyuyakalmışım.
Solaryumda uyuya mı kaldın?
Solaryumda uyuyor mu kalmışsın?
<laughs>
Sadece 2 saat canım. Ama ilk günü döverim ona göre.
Oldu mu abla?
Biraz.
Ya biraz mı? Biraz olmaz ablacığım. Yarından sonra çekimler başlayacak. Bir an önce eski rengime dönmem lazım. Daha fazla sür şu pudradan. Bol bol sür.
Sür sür sür.
İyice aç rengini. Ver bak ben süreyim biraz.
Ah, dur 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 dur. Aa, boğacaksın hepimizi. Dur dedim sana.
O nasıl oldu? Nasıl enişte? Açıldın mı?
Evet evet. Bayağı açıldı hem de.
Gördün mü bak. Ben size söyledim. Pudra işe yarar dedim ben size.
Yani az önce acı çikolata renkli bir kımıl zararlısıydın. Şimdi sütlü çikolata renkli bir kımıl zararlısı oldun. Ha Çarli, çak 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 çak. <laughs>
Bana bak enişte. Burada istek dışı bir zencileşme yaşıyorum. Moralim zaten çok bozuk. Şimdi tek yumruk şeklinde uçacağım sana, haberin olsun.
Sen kendine doğru uç oğlum, öyle tek yumruk şeklinde. Yani sen salaksan bizim suçumuz ne? Sen salaksan bizim suçumuz ne? <laughs>
Gel lan buraya enişte. Gel lan buraya.
Ne oluyor?
Buraya gel. Gel lan buraya.
Afakan. Ne oluyor?
Ya abla, Allah aşkına en azından böyle kısa bir süre için şu eniştemden boşanıp üzerindeki enişte dokunulmazlığını kaldır ya.
Saçmalama. Allah korusun.
Saçmalama. Allah korusun.
Talat.
Talat.
Allah koruyor zaten. Seni dua et, bir tek o koruyor zaten. Yoksa...
Dur. Bana bak. Hem senin ne işin var bakayım solaryumlarda molaryumlarda?
Aa, uydurma karıcığım, yani molaryum diye bir şey daha icat edilmedi.
Talat. Hem senin ne işin var solaryumlarda molaryumlarda?
He?
Ay ben bunu daha önce sormuştum değil mi? Hı.
Şöyle izah edeyim ablacığım. Şu şekerleme ve sakız fabrikasındaki kadın bana yarından sonra çevirecekleri reklam filminde başrol teklif edince...
Sen de havaya girdin.
<laughs> Evet ablacığım, ben de havaya girdim. Ne?
Solaryum salonlarında kendini böyle kuntakinte gibi yakmaya karar verdin öyle mi?
Yok ablacığım, ne kunta kintesi.
Hı.
Arkadaşın teki koyu renkli ten ekranda seni daha iyi gösterir dedi. Git biraz yan, gözlerinin rengi ortaya çıksın dedi. Ben de...
Bana bak.
Aa,
Ne varmış senin gözlerinde? Ne güzel.
benim gözlerim zümrüt yeşili oluyor ya ablacığım.
Ne?
Zümrüt yeşili öyle mi?
Zümrüt yeşili mi?
<laughs>
Özür dilerim karıcığım ama sataşmak durumundayım.
Buyurun canım.
Yani palavranın bu kadarına da yuh artık yani. Hatta biraz daha kaba ve sevimsiz olmam gerekirse oha. Hatta hatta çüş. Daha da abartırsam.
Talat. Afakan. Senin gözlerinin neresi zümrüt yeşili? Ha? Neresi?
Ya neresi değil ki ablacığım, neresi değil ki?
Hadi lan oradan. Hadi.
Hiç anlamıyorsunuz ki. Şimdi evin içinde salondayız diye böyle asıl rengini göstermiyor.
Salondayız diye, öyle mi?
Salondayız diye.
<laughs> Evet.
Anladım. Mutfağa gidince de zümrüt yeşili oluyor bunun gözleri.
Talat.
Hayır be işte. Ormana gidince yeşil oluyor gözlerim.
Ormanda ağaçlara bakınca herkesin gözü yeşil görünüyor. Baka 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 baka. Hı?
O olsun. Benimki daha bir yeşil görünüyor. Zümrüt yeşili.
Tabii tabii.
<laughs>
Çarli'nin gözleri de masmavi zaten. <laughs>
Ne?
Onun gözleri de deniz kenarına gidince masmavi oluyor diyorum. Öyle değil mi Çarli?
Abla ne olur en azından terliğimin tekini sallayıp enişteme.
Hayır.
Hayır, hayır.
Ver bakayım. Ona sadece ben terlik fırlatabilirim.
Ne? <laughs>
<laughs>
Gel buraya gel.
Bak bak ablacığım bak bak. Şu en alttaki ince yeşil çizgiyi görüyor musun ha? Görüyor musun?
Görüyorum.
Bak.
Sen şimdi bırak gözlerinin rengini. Nasıl uyuyakaldın o makinenin içinde onu anlat çabuk.
Şimdi ben böyle makinenin içinde sırt üstü yatıp da yanıyorum ya ablacığım. Hani böyle kapağı da üstüne kapıyorlar. Aletin içinde ben sırt üstü yatarken birden içim geçmiş uyuyakalmışım.
Ben sana daha ne diyeyim ha? Ne diyeyim ben sana?
Görevliler beni öldü zannedip kapıyı kırmasalar işte o zaman tam bir hamburger köftesine dönmüştüm. <laughs>
Aferin sana. Aferin.
Ben sana söylüyorum karıcığım. Bu kımıl zararlısını evimize almayalım. Evin <laughs> IQ seviyesini düşürüyor diye ama hiç dinlemiyorsun beni yani.
Enişte sen hiç zenci dayağı yedin mi?
Ha, yemedim, ne olacak?
Şu anda görünüş itibariyle efsane boksör Muhammed Ali Clay'e çok yakın bir noktadayım.
Ha. Ha.
Vallahi kelebek gibi uçar, arı gibi sokarım. Bundan senin bile haberin olmaz ha. Akıllı ol ha.
Deli bu ya, zır deli ha.
Bir zaman ayarı falan yok mu aletin üzerinde? Mutfaktaki fırınlarda bile yemek pişince kendi kendine kapansın diye bir saat var mesela.
Vardı ablacığım vardı da ben zaman ayarını 10 dakikaya ayarlayacağıma yanlışlıkla 100 dakikaya ayarlamışım.
Hiç mi uyarmadılar seni? Dikkatli olun, içeride fazla yanmayın, yatarken uyuyakalmayın. Hadi uyuyakaldınız bari, rüya görmeyin diye. Ha ha?
Yok be ablacığım uyarmadılar ya.
Ben biliyorum orayı. Şu Taksim'deki güzellik salonu değil mi o senin gittiğin yer?
Evet orası enişte.
Hı? Hani tam giriş kapısının üzerinde salaklar giremez diye bir tabela var.
Ne?
<laughs> Sen o tabelayı görmeden daldın tabii içeri. Onlar da seni uyarma ihtiyacı duymadılar değil mi?
Allah!
Sen bittin enişte.
Ay durun canım,
Sen bittin.
Oğlum gitsene ya.
yapmayın yine.
Sakin ol.
Nalan şuna bir şey
Ya
Sakin ol.
söylesene ya. Nalan.
yapmayın. Yapma. Aa, Çarli, kapıyı aç.
Yok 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 ablacığım, bırak.
Ya git
Bırak abla.
Hayır mı?
oğlum başımdan.
Bunların böyle birbirini yemesi hoşuna gidiyor değil mi?
Yapmasana.
Abla bırak, döveceğim.
Yapmasana.
Bana bakın, ne haliniz varsa görün. Bırak.
Nasıl? Ha, ne?
Ben hiçbir şeye karışmıyorum. Bırak.
Nasıl yani?
Aa.
Allah, ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum.
Karıcığım ne olursun hadi kurtar beni, yardım et.
Ben hiçbir şeye karışmıyorum. Anladın mı?
İyi karışma ama karışma.
Ya bırak.
Allah Allah.
Boşuna bağırma bebek. Seni burada kimse duyamaz. Şu andan itibaren enişte dokunulmazlığın kalkmış bulunuyor.
İmdat!
Başma.
Buldum Nalan abla, bu defa buldum.
O kadar sevinme Tarkancığım.
<laughs>
Arşimet senden birkaç bin yıl önce buldu.
Ne?
Allah'tan küvetin içinden çırılçıplak fırlayıp da koşmamışsın buraya yani.
Yok Nalan abla, vallahi buldum ya, vallahi.
E hadi bakalım. Yine salakça bir merakla soralım. Neyi buldun Tarkancığım, neyi?
Afakan'ı tekrar nasıl beyazlatacağımızı buldum Nalan abla.
Nasıl beyazlatacağını mı buldun?
Evet sevgili ev arkadaşım. Çok düşündüm, çok taşındım.
Allah! Bir yere mi taşınıyorsunuz?
Lafın gelişi Talat abi.
Ha öyle yani.
Neyse. Sonunda seni eskisinden daha beyaz yapacak bir formül geliştirdim Afakan.
Bana bak, beni içi çamaşır suyu dolu küvete batırmayı düşünüyorsan boşuna uğraşma. Biz denedik, çok canım acıdı.
Yine benim banyoyu batırdınız öyle mi?
Benim hiçbir suçum yok karıcığım. Bu tamamen Kunta Kinte'nin fikri.
Ben bu renkle reklam filminde oynayamam ablacığım.
Bana ne?
Acilen her türlü çözümü denemek zorundayız. Ne yapayım?
Pekala. O zaman benim yöntemimi denemeyi kabul ediyorsun Afakan, öyle değil mi?
Ediyoruz. Ediyorum. Başka bir şansım kalmadı zaten.
Harika, harika.
Daha ne duruyoruz? Ver şunu, ver şunu. Hadi.
Tamam, hadi giyinin çıkalım.
Çıkalım.
Giyinelim mi? Nereye gidiyoruz?
Tarihi Galatasaray hamamına.
Ne?
Ne?
<laughs>
Hamama mı?
Galatasaray hamamı mı? Aa, hamam. <laughs> Galatasaray hamamı.
Oğlum Fenerlisi yok mu lan?